Parlak kumral saçlı, güvela gözlü, uzun kirpikli ve narindi. Her gören Allah için kusursuz güzel derdi. Aynı zamanda pek ince, zarif ve hassas bir kızdı. 19'unda var yoktu. Gence gelince o da tam kızın dengiydi. 22-23'ünde boylu, yakışıklı, sıcakkanlı bir delikanlıydı. Hülyalı ve şair mizaçlıydı. Çok içli şiirler yazardı. 2 senedir birbirlerini çılgınca seviyorlardı. Kapı karşı komşuydular. Arada bir gizlice buluşurlar. Tenha kırlara, deniz kenarlarına gidip diz dize otururlar. Gene sesi titreye titreye şiirlerini okur, sevgilisi de içini çeke çeke dinlerdi. Masumiyetten hiç ayrılmazlardı. Tıpkı eski romanlardaki safiyane aşk, hiç maddiyat tarafı olmayan tertemiz bir sevgi. Kader dedikleri o insafsız onlara yar olmadı. Genç evlenecek, ev geçindirecek vaziyette değildi. Biçarenin eli yufkaydı. Kız, anasız, babasızdı, ihtiyar teyzesinin yanına sığınmıştı. Gelinlik çağı geldiği için boyuna kısmetleri çıkıyordu. Nihayet olan oldu. Kızı, mallı mülklü bir taşralıya baş göz ettiler. Kocası da onu alıp da neredeki hücra memleketine götürdü. Bu ayrılık delikanlıya ölümden daha acı geldi. İstıraptan o kadar kıvranmaya başladı ki canına bile kıyacak raddeleri buldu. Fakat sabretti, tahammül etti. Günün günü var. Belki bir an gelir, bahtı ona güler. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Yeni gelin son derecede meyus ve perişan haldeydi. Kocasına hiç ısınamıyor, imkanı yok, onu sevemiyordu. Zaman bu, neyi alt etmez ki? İstanbul'daki de, Taşra'daki de ayrılığa yavaş yavaş alıştılar. Gönüllerindeki ateş epeyce küllenmiş fakat bir türlü tamamıyla sönememişti. Eşelenince kıvılcımları hala bakiydi. Arada bir gizliden gizliye mektuplaşıyorlar, sevgilerinin ölünceye kadar devam edeceğine, bir gün gelip mutlaka birbirlerinin olacaklarına dair uzun ve candan sayfeler dolduruyorlardı. Bu mektuplaşma tam 15 sene devam etti. Delikanlı artık gençliğe veda etmiş, saçları kırlaşmış, hala da evlenmemişti. Bir gün bir telgraf aldı. Kocam vefat etti. Gülcemal'le Perşembe günü İstanbul'a geliyorum. Adamcağız telgrafı okuyunca büyük bir sevinçle yerinden sıçradı. Gözlerine inanamıyordu. İçi saadetten taşıyordu. O insafsız kader nihayet insafa gelmiş, onlara yar olmuştu ha. O günün günü nihayet bahtlarını güldürmüştü desene. Artık evlenmelerine ve birbirlerinin olmalarına ortada hiçbir mani yok. Kır saçlı adam perşembe günü erkenden Galata rıhtımına koştu. Sabırsızlık ve heyecan içinde dakikalar saat gibi, saatler gün gibi uzun gelerek gözleri denizde vapuru bekledi, bekledi. Nihayet Gülcemal karşıdan gözüktü, rıhtıma yanaştı. Kır saçlı, kalbinde tatlı bir çarpıntı, güverteye birikmiş yolcu kalabalığını gözden geçiriyordu. Herkes ellerinde mendiller karşıcılarına sallayıp duruyorlar, çırpınıyorlar, sesleniyorlardı.
Bu zavallı aradığını bir türlü göremiyor, rıhtım boyunca oradan oraya koşuyor, acaba bu postaya yetişemedi mi diye azap içinde dört dönüyordu. Vapurun merdiveni indirilir indirilmez, herkesi itip kakarak bir deli gibi içeriye daldı, birinci mevki güvertesinde soluğu aldı. O kumral saçlı, güvela gözlü yüz, o narin ve zarif vücut, yok da yok. Bunalmış bir halde ikinci mevki güvertesine saldırırken kolunu biri çekti, başını döndürdü. Esmer, şişman, kart, hasılı, çirkinlik numunesi bir kadın. Bu da kim diye bakıyordu. Kadın, hişt, bir yol buraya bakın. Ayol ben, tanıyamadınız mı? Deyince ağzı açık, dona kaldı. Aradığı değil mi? Ya Rabbi ne değişmiş, ne zavallılaşmış, ne acınacak hale gelmişti. Parlak kumral saçları sarı boyadan mısır püskülüne dönmüş. Güvela gözleri akçıllaşmış, küçüldükçe küçülmüş, kirpiksizlikten tıpkı yakı deliklerine benzemiş. Alnı, şakakları kırışıklıklar içinde. Yüzünde dalga dalga lekeler, sivilceler. Bir yanağında koskoca bir Diyarbakır çıbanı. Çenesinin altında katmer katmer, lop lop et. Başı gövdesinin içine kısıla kalmış, göğüs pufla mı pufla. Bel mel belli değil, eni boyu bir dubavari bir vücut. Kadın da şaşırmış ve duralamıştı. O da içinden, aman Allah'ım diyordu, buna ne olmuş böyle? Suratı arşın kadar uzamış, gözleri çukura kaçıp avurtları çökmüş, kara derilere sarılmış, boyu bile bükülmüş. Hani ya o sümbül bıyıklar? Küçücük, kar gibi dişli ağzının haline bak. Bir kulaktan bir kulağa. Fakat ne erkek ne kadın bu duygularını birbirlerine hiç belli etmiyorlardı. Tövbe olsun şaştım, kaldım. İnanır mısınız hiç değişmemişsiniz. Ya siz? 15 sene evvel neyseniz gene tamamıyla aynısınız. Hatta vücutça biraz toplamış olduğunuz için bir kat daha güzelleşmişsiniz. Bu sözler ağızlarından yavan yavan çıkarken zihinlerindeki şuydu. Aman Allah'ım! Adamcağız ne hale girmiş? Matı maskara olup çıkmış. Kırçıl kafalı, koca burunlu Ermeni kuyumcuların örneği. Kadıncağız yürekler acısı olmuş, dili bile dangıl dungullaşmış. Bizim evdeki Çerkeşli Hanife kadının eşi yahu. Kadın, teyzemgillere bile haber etmedim. Ne olur olmaz, yalnız size tel çektim. Başıma dert olmasın diye eşyamı meşyamı satıp savup öyle geldim diyordu. Kır saçlı adam bavulları vapurdan indirtti. Bir otomobil çevirdi. İkisi de ağızları kilitli, karşılıklı bakışıyorlar. Ne o ne öbürü, haydi biz de binelim demiyorlardı. Nihayet kadın dedi ki, artık zahmet çekmeyin, otomobil beni götürür gayrı. Otomobil caddeyi tuttu. Köprüden İstanbul tarafına doğru uçup gitti. O günden sonra bir daha yüz yüze gelmediler. Birbirlerinin isimlerini dahi anmadılar. Hatta dahası var. Birbirlerine düşmandan beter oldular. Sokakta karşılaşınca surat buruşturarak baş çevirdiler ve mırıldandılar. Amanın! Gene o çingen suratlı herif! Ya Rabbi ne müstekreh karı!